Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Kıvamına bakın. Şöyle yakın çekim çekiyorum. Kavrulmuş şehriyeli, köfteli yoğurt çorbası. Söylediğim gibi ödüllü bir çorbadır. Servisimizi yapalım. Ocağımızı kapatıyoruz. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Güzel bir yoğurtlu şehriye çorbası yapacağız. Burada şöyle bir kase, yoğurt kasesi yoğurdumuz var. Bir dolu tahta kaşıkla, yani bir buçuk yemek kaşığı yoğurdumuz var. Unumuz var. Güzelce özleşene kadar su ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Diğer tarafta bir çay bardağı arpa şehriyemiz var. Arpa şehriyemizi kavuruyoruz arkadaşlar. Çiğden koymuyoruz. Süper. Şöyle bir miktar yağ ekleyerek şehriyemizi kavuralım. Şehriyemizi kavuracağız ve yoğurdumuza su ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağız. Yoğurdumuz önemli arkadaşlar. Kesilmemesi için iyice özleştirelim. İyice özleştir, özleştirdiğimiz onu geçeyim. Arkadaşlar iyice özlediğimiz yoğurdumuzu pürüzsüz hale gelene kadar karıştırdık. Aynı kase ile iki su ekliyoruz. Çorbamızın suyunu veriyoruz. Bir kase yoğurt, iki kase su. Kaynayana kadar karıştıralım. Diğer tarafta şehriyelerimizi kavuruyoruz. Arkadaşlar bu çorba da ödüllü çorba. Ödül almıştır.
Nereden ödül aldı sorarsanız, halk eğitim merkezlerinde yemek yarışmalarında ödül alan bir çorbadır. Benim arkadaşım bu çorba ile ödül aldı. Süper bir çorbadır ve değişiktir. Evet, kavuralım şehriyemizi de. Arkadaşlar çorbamızı şöyle bir telle kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra kavrulmuş olan şehriyelerimizi ekliyoruz. Arkadaşlar şehriyelerimizi ekledik. Özelliği şehriyenin kavrulmuş olması ve daha güzel bir tat veriyor. Küçücük nohut kadar birazcık kıymamıza çok az karabiber ve tuz ekleyerek nohut kadar köfteler yapıyoruz. Onu da ekliyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. İçerisine atıyoruz direkt. Ve tuzumuz. Tuzumuzu ekleyelim arkadaşlar. Damak tadınıza göre. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledim. Ve nanemiz, özellikle kavrulmadan da nanemizi ekliyoruz. Kısık ayarda şehriyeler yumuşayana kadar çorbamızı pişiriyoruz arkadaşlar.